Gelmez. Ben biliyorum. Bırak onu şimdilik. <clears throat> Hasan abi.
Ayak yapıyor.
Şimdi
Bu ne İngilizce biliyor ne de şey. Bu birisine imitasyon hesabı ama işte ben Türkçe bilmiyorum hesabına şimdi orada İngilizce yazılar yazıyor.
Ha, İngiliz uşağı bu. Pardon.
Hasan abi şimdi Hakka suresi 40. Ayette 40 mı 44 mü aklımdan gitti şimdi. Diyor ki bu şerefli bir elçinin sözüdür. Bundan kasıt nedir hocam?
Burada kastedilen Cebrail'dir. Müfessirlerin geneline göre benim bildiğim kadarıyla Cebrail Aleyhisselam'dır. Burada şunu kastediyor Rabbimiz. Kerim bir elçinin sözüdür. Yani o kerim bir elçi, o emin bir elçi. Başka bir ayetimiz de Cebrail için ruhul emin diyor. Ruhul emin. Onu ruhumuzla destekledik bir hatta İsa Aleyhisselam'a hitaben, Meryem'e hitaben. Yani emin bir elçi tarafından mümin olan, el mümin olan Allah Azze ve Celle'nin katından emin bir elçiyle emin olan Muhammedül Emin'e indirilen bir kitaptır. Şerefli bir elçinin sözü Cebrail'in sözüdür. Sonuçta Cebrail Aleyhisselam bunu Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a ya nutk etti, konuştu yani nataka etti ya da kalbine Allah Teala ona vahyetti. İşte bu Cebrail'in sözüdür. Zaten Cebrail burada o sözü hiçbir şey ekleme yapamaz. Yani bazıları diyor ya burada biz diyor işte burada kastedilen Cebrail'in kendi sözüdür, burada Allah'ın sözüdür, burada Muhammed Aleyhisselam'ın sözüdür. Tarihselciler bunu böyle ayrıma gidiyorlar ya. Diyoruz ki bakın buradaki Resul Cebrail'dir ve Cebrail Aleyhisselam Resul'dür, elçidir. Buna ekleme, çıkartma yapma ihtimal ve imkan yoktur ve açıklama yetkisini de Allah o Resul'e vermemiş. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a vermiş. لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ ne için? Buradaki kasıt Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. İnna nezzelne zikra litubeyyine linnâsi. Biz sana zikri indirdik, onun insanlara açıklaman için. Cebrail Aleyhisselam'ın açıklama görevi de yoktur insanlara. O vahyi alır, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a götürür ve onun dışında bir iş yapmaz. Ha, ama nasıl olur burada ayrı bir konu. Bu iki çeşit olur. Vahiy iki çeşittir. Vahiy metlu olur ya da vahiy gayri metlu olur. İkisi de vahiydir. Evet. Yani neden gayrimetlu diyoruz? Tilavet edilmeyen vahiy. Yani namazda tilavet etmediğimiz. Vahiy olan ama namazda tilavet etmediğimiz. Çünkü hadisler de vahiydir. Ama